Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size reyhan kürü nasıl yapılır onu göstereceğim. Reyhan kürü yapmak için neler lazım? Bir tutam reyhan ve yanında bir tane limona ihtiyacımız var. Arkadaşlar reyhanla ben de suda kaynattım. beş dakika demliğin içinde demledi, hazırladım size göstermek için. Bir bakın içine. Bu reyhanları da ilave ediyorum. Zaten var içinde. Bu aslında demledi, hazır arkadaşlar. Arkadaşlar reyhan kürü neye iyi gelir? Reyhan kürü antioksidan bir efekti vardır vücut için. Eğer reyhanı böyle kaynatır içerseniz size gerçekten de toksik madde, maddeler vücudunuzdan atacaktır. Bir bakalım nasıl çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi masmavi. Arkadaşlar bunu böyle masmavi içmeyeceğiz. Kesilmiş limon. Limonu sıkıyorum. Anında kırmızıya dönüşüyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunu bu şu halinde içerseniz vücudunuzu dinlendirecek, ilaç gibi gelecektir. Siz de yapın, siz de sağlıklı yaşayın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gördünüz. Reyhan kürümüz hazır. Bunu çay içer gibi sıcak sıcak içeceğiz. Arkadaşlar kanınızı süzer bu. Kanımızın içindeki toksik maddeleri dışarı atacaktır.
Arkadaşlar, çok kolay. Reyhanı kaynatın, bardağın içine ilave edin, üstüne limon sıkın. Bu kadar basit. Beste kijkers, als jullie mijn video leuk vinden, wilt u alsjeblieft liken en abonneren. Dank u wel. Tot volgende keer. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like yapmayı, abone olmayı, bilhassa kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Arkadaşlar, kendimize çok iyi bakalım. Yarınki videoda yine görüşelim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.